Bir tane adam yaşıyor. Göksel abim de evet, çıplak resmini çekiyor.
Babamızın resmini, resmini çekiyor.
Ondan sonra Göksel abim de annemin ko- kocası ama nikahlı değiller. Bir de çakmak gazı içiyor, kardeşim içiriyor.
Zorla mı çekiyor?
Evet.
Evet, böyle tutuyor.
Böyle ağzını tutuyor, döküyor çakmak gazını. Annem de bize sigara, içki, şarap, rakı içiriyor. Biz hasta olmadığımız halde öğretmenimizi arayıp alo ben annesiyim, e, çocuklar hasta oldu gelemeyecek diyor. Biz de evde oynuyoruz. Biz, biz sadece akşamları yiyoruz, bazen de aç yatıyoruz. Akşamları da yemiyoruz. Ondan sonra annem bizi oğlanlar yatırdıktan sonra para alıyor. yüz lira alıyor ikimizden de. Ondan sonra iki yüz lira alıyor. O parayı da bize vermiyor.
Fotoğrafınızı mı çekiyorlar?
Aha, çıplak fotoğrafımızı
Fotoğraflarını, yüzünüzün çekiyorlar mı fotoğraf?
çekiyorlar.